Me get a pop when the beat goes.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mücahit. Bugün sizlerle Minecraft Sky Wars oynuyoruz arkadaşlar. Insane moddayız. Ee, hemen hızlıca bir giriş yaptım, hemen başlayalım. Kitimizi de seçtik. Ee, bunları da eşyalarımı da alıp daha demin az kalsın şuradan düşüyordum. Ee, üstümde bir cenabetlik var vallahi, ne, ne olduğunu ben de pek bilmiyorum. Hemen şuradan malzemeleri alayım. Burnum kaşındı. Tamam, burnumu da kaşıdıktan sonra hemen e, şuradan hemen şey yapacağım. Vallahi ench basacağım bu sefer arkadaşlar. Adam çünkü daha demin enchsiz, enchsiz çıktım. Enchsiz çıktım, hemen adam bir baktım bana çat çut çat çut çaktı. Adamınkiler tabi ençliydi. Ee, ben neyime basayım burada? Valla şu kılıca hemen bir basayım çünkü şu kılıca, dur pardon buradan değil. Ee, şu kılıcı şunu çaktığında dokuz, ana dokuz yüz yirmi beş oluyordu lan. Allah. Valla ben ya, herhalde ben yanlış hatırladım. Bilmiyorum. Ateş koruması ne ya? Boş ver bana. Ateş koruması var mı? Koruma bir iyi. Benim zaten elmas kaskım var. Elmas kaska bir baş basılmıyor. Enç ver abi bize. Coşturalım. Coşturalım. Ençlerle coşturak coşturalım birazcık. Coştur coştur coştur. Ee, evet hemen şeyimizi yapalım. Pardon, ondan değil de bundan da birazcık daha e, sesim garip gelebilir arkadaşlar. Su adaptasyonu ne abi ya? Vallahi ben ilk defa gördüm su adaptasyonu. Ee, şunu da bas hemen. Hop, koruma bir. Keşke koruma bir şeye çıksaydı. Kafamıza çıksaydı kafa bulurduk. Kafa bulamazdık çünkü koruma var. Evet, bir espri yaptım. Ee, boş ver, <laughs> gülmenize gerek yok. Kötü bir espri yaptım. Tamam, ben video çekmem, kapat. Şaka yaptım, geri geldim. Lan ananı satarım. Bir şey gördüm. Aha, tavuk. Tavuk gel buraya tavuk. Tavuk seni ısırırım tavuk, gel buraya gel. O budunu yerim, budunu budunu. Ah, ananı satarım. Ah lan vuruyor vuruyor. Şöyle ah, siktir git siktir git, ananı satarım. Ananı ananı bacını satarım. Ah abi, hardcore giriyorlar, hardcore giriyorlar. Hardcore hardcore. Ah, ne yapıyorsun bana? Ah, çılgın tavuk. Oh, çılgın tavuk. Oh. Tamam, öldürdük arkadaşlar, biraz ınkırdık. Ya abi yok artık ya, yok artık ya. Adam geliyor, clean up'çı, clean up'çı. Ah kaç kaç kaç, vurdu. Vurdu vurdu, vurmasın. Vurmasın, başka vurmasın lütfen, vurmasın. Vurma lütfen. Hadi şuradan şuraya zıplayacağım. Yüksek sıçrayış. Hua.
Evet. Açlık arkadaşlar, açlık ya. Aa, G G kazandım lan. Ana ben buna G G yazarım ya. Ee, neyse arkadaşlar, bir e, partın daha da sonuna geldik. İkinci part görüşürüz. Hoşçakal. İkinci partla da sizlerleyiz arkadaşlar. Hemen başlayalım. Ee, bu sefer yine agresif oynayacağım diye R iki gibi çılgın tavuk bizi coşturdu. Videosu videonun başında bulduk. Çılgın tavuk bizleri coşturuyor. Evet, nasıl çok güzel değil mi arkadaşlar? Çılgın tavuk bizleri coşturdu daha deminki elde. Hemen şunu da al. Oo abi bu ne be, hazine bu be ya. Ama bir boka yarayan şey çıkmadı. Ya bok da çıkabilir, güvenemiyorum da. Arkadaşlar şimdi keskinlik bire keskinlik bir basarsak keskinlik iki olur. Evet. Aa dur, şey istiyor. Ee, bir daha tekrarlıyorum. Şimdi arkadaşlar keskinlik bir elmas kılıcı, keskinlik iki basarsak keskinlik iki olur. Dalyarak. Şeyimizin ismi bu. Dalyarak E. Evet, dalyarak E. E şunları da giyindik mi hemen? Oo çılgın. Çılgın ne yapıyorsun? Çılgın. Oh. Ana. Aa bug oldu lan. Abi bug oldu lan. Ana. Şuna da hemen bas. Abi ben bu bug'u yerim ya. Ben çok seviyorum bug'u. Ee, üç level olmamız şartmış. Bize öyle dedi. Şunu ve şunu basarsak. Oh yeah, oh yeah adamım, oh yeah. Şunu da atak hemen şöyle şuraya. Hey çılgın adam. Çılgın adam, seni X P'lerimle boğarım. Şu üstten hemen yol yapacağım. Arkadaşlar dediğim gibi e, safe kalacağım. Safe kalmam sebebi ise e, bu sefer öteki ya bir birinci partta vallahi bala göte şey yaptık biraz. Size öyle söyleyeyim. E, baba baba adama bak, almış şey kitini. Naber, naber dostum, ben bir şey yapmıyorum. Ben bir şey yapmıyorum. Azgın boy. Azgın boy. Hadi yeşil çam yapıyoruz arkadaşlar. Ben ananı satarım. Senin ananı satarım. Şuraya da koy. Abi şuraya koy. Vay piçe bak, ayaklarımdan vurmaya çalışıyor. Ya oğlum. Ya ne yapacağım ya? Hayır, ah ananı satayım. Arkamdan adam geldi sandım. Çöplerimi aldım abi ya. Yok böyle şeylik ya valla. Ee, şurayı şöyle kapatak. Şuradan geleni görürüz. La vurma vurma ya. Ee, He yarram he. Vallahi insanı kızdırıyorlar ha. Evet hadi. Hadi. Hadi hadi block it. Ah yeah. Block it. Block it hayat kurtarır. Block it. Ee, evet bir tane de kamu spotu yaptık. Yine burayı kapat. Ee, şuradan hemen canımız rejenlensin. Oo abi çok süper bir taktik. Oye manyak dodge arkadaşlar, bu dodge'u kimse yapamaz. At şunu, şunu yine at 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 at. Adamda şey kiti var ya. Ş- Aa, aa güç üç alırım bir dal. Akş, ahşap. Na abi bu adamın yani adamım ne yapıyorsun ya? Aha chestler yenilendi. E, bok da çıkabilir, güvenemiyorum da. Şuradan kendi adama gideyim. Aa düştüm. Düştüm. Abi bir şey olmadı. Ee, bir şey olmadı. Keskinlik, elmas don. Şuradan kendi şey adamın karşı adasına gideceğim de ama çıkamıyorum lan ben. Şuradan hemen lan. Abi sikeceğim ama ha. Komik değil. Komik değil. Not jockey. Herhalde doğru söyledim. Şöyle hemen gidelim. Şöyle adamınkileri lootlayalım birazcık da. Adama loot atalım. Loot loot loot. Ee, aha bunu alırım abi. Ee, buradan yine bunu alırım abi. Şuraya koy. Ee, şimdi ne yapalım? Şunu şunun yerine koyduk mu abi? Tamamdır abi. seksen altmış merkez. Aa aşağıya mı düştü? Vah yazık yazık. Çok yazık. Hemen şöyle ortaya gidelim. Şu an şu an hiçbir şey yapamayız. Yüksek sıçrayış hiçbir şey yapamayız. Şu an yapabiliriz ama evet. Ee, hemen şu adama şey yapacağım, pusu yapacağım. Oya, oya, block it, block it, block it. Onunu satarım, block it. Evet, geber geber geber. Geber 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 geber. Aa geber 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 geber. Evet, G G. Oh be, kıçım yırtıldı valla. Evet atlıyorum. Oh, bir Sky Wars bölümünün sonuna da ada geldik arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Ee, hoşçakalın. Bay bay.